Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizinle Fransız savunmasına bir giriş yapacağız. Fransız savunmasında ne gibi temalar oluşuyor? Bunları kısaca inceleyeceğiz. Evet, başlayalım. E dört, E altı, D dört, D beş. Evet, buna biz Fransız savunması diyoruz arkadaşlar. İlk olarak beyaza merkezi bırakıyor. Daha sonra D beş sürüşüyle merkezi, e, merkeze bir baskı yapmak istiyor siyahlar. Burada beyazların birkaç tane devam yolu var bu hamleden sonra. İlk arkadaşlar E beş ilerleme devam yolu. Bu piyon arkadaşlar ciddi bir anlamda bir alan veriyor. Alan kazandırıyor. Özellikle D altı F altı karelerini kazan, e, kontrol ediyor. Fil bu çapraza geldiğinde ciddi anlamda bir baskı uyguluyor. Vezir buradan gelebilir. O yüzden E beşten bir alan kazanmak istiyorlar. Siyahlı aynı zamanda bu oyun ortasında piyon zinciri kavramında göreceğimiz bir yapı oluşturuyor. Burada arkadaşlar E beşe C beş oynanıyor. Yani zinciri parçalamak çok önemli. Beyazlar da zinciri korumak istiyor. At C altı, at F üç, vezir B altı. Evet, vezir B altı ile D dörde olan baskıyı gördüğünüz gibi iyice artırdı siyahlar. File E iki, C D dört, C D dört, at H altı. Şimdi arkadaşlar siyahların amacı burada atı F beşe getirerek D dörde olan baskıyı artırıyor. Burada arkadaşlar genellikle özellikle küçük yaş grubumuzdaki arkadaşlarımıza gördüğümüz hemen bu köşedeki atı vurup burada bir double piyon e, oluşturma e, isteği oluşuyor. Ama bu o kadar, bu burada doğru değil. Çünkü fil çarpı E altıya ara hamle vezir çarpı B iki var. Kale istiyor at D ikiye şimdi alıyor ve bir piyon kazanıyor. Aynı zamanda arkadaşlar fil G yedi kısa rok ve G hattından bazen şah H sekiz kale G sekiz temalarıyla burada bir baskı oluşturabiliyor siyahlar. O yüzden buna dikkat edelim. O yüzden at H altı oynanınca arkadaşlar buradaki kritik hamle B üç. Şimdi bu baskıyı yok ettim. Aynı zamanda at F beş gelince de filimi B ikiden çıkarmak istiyorum. At F beş, fil B iki. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken hamle fil B dört. Şimdi fil B dörtten şah çekince atla herhangi bir yerden e, bu şahı yok etmeye kalksak D dört düşüyor. O yüzden buradaki tek hamle şah F bir. Burada arkadaşlar şimdi roku bozuldu beyazların, yapay roka gidecek ama özellikle alan kazanmasından dolayı bu yapı eşit kabul ediliyor. Bir diğeri de arkadaşlar E beş hamlesi yerine at D iki taraş devam yolu oynanabilir. At D iki siyahların iki tane seçeneği var. Birincisi C beş.
C beşe E D beş, E D beş izole sistemlere götürüyor bu yapı arkadaşlar. At G F üç, at C altı oynarsa da fil B beş. Evet, şu an C altıya bir baskı uyguladık. Fil D altıya. Burada arkadaşlar hem tempo kaybettirmek için bir tane piyonu kırıyoruz. Rakipte bir izole piyon kalıyor. D C, D çarpı C beş, fil çarpı C beşe kısa rok ve at E yedi şeklinde bir yapı oluşuyor arkadaşlar. Burada beyazları, e, siyahların özellikle arkadaşlar bir alan avantajı var merkezdeki piyondan dolayı. Taşları da aktif ama taşlar azaldıkça da arkadaşlar özellikle D beşteki izole piyona dikkat etmek gerekiyor. At D ikiye bir diğer seçenekte arkadaşlar at F altı hamlesi olabiliyor burada. E dörde bir baskı yapıyoruz. E beş, at D yedi, fil D üç. Evet, filimizi bu çaprazdan girdiriyoruz oyuna. Şimdi siyahlar hemen yine aynı şekilde C beşle bu merkeze parçalamak istiyor. Bu açılışta arkadaşlar önemli iki tane yarma parçalama hamlesi var. C beş ve F altı hamleleri. Bunları doğru zamanda sürmek çok önemli. C üç, at C altıya. Burada arkadaşlar at E iki e, oynanıyor genellikle. Çünkü at E ikiye C D dört ki bu merkezi kırmak çok önemli. Merkezi yok etmek gerekiyor arkadaşlar beyazların. Siyahların planı bu olması lazım. C D dört, C D dört, F altı. Evet. Bir C beşle burayı parçaladık. Bir de piyon zincirini önden parçalamak istiyoruz. E F altı, at F altı, at F üçe de fil D altı. Evet, bu şekilde siyahlar arkadaşlar E altı piyonundan kurtulup E beş sürmek isteyecekler ve F hattından yararlanmak isteyecekler. Beyazlar da D dörtten kurtulup arkadaşlar özellikle rakibin E altı piyonunda baskı yapmak isteyecek ama burada iki tarafın da bu piyonlardan dolayı denk kabul ediliyor. Evet arkadaşlar, kısaca en azından bir Fransızın taraş ve ilerleme devam yolu hakkında size bilgi vermek istedim. Bu fikirleri iyi bilmemiz lazım. Bir de arkadaşlar bir tuzaklı bir e, varyant size göstermek istiyorum. Özellikle bu devam yolunda at F altı, E beş, at D yedi, fil D üç, C beşe C üç şeklinde oynandığında arkadaşlar at C altıya, at G E iki yerine at F üç oynanırsa, at G F üç oynanırsa nasıl devam edeceğiz? Fil E yedi arkadaşlar, burada bir varyant göstereceğim. Kısa roka burada G beş ilginç hamle. Şimdi rakip siyahlar direkt G dört yapıp daha sonra bu atı kaçırdıktan sonra D dörtteki olan baskıyla piyonu kazanmak istiyor. Böyle de bir fikir var. O yüzden burada genellikle siyah beyazlar D çarpı C beş ile bu piyonu kırarak oyununa devam ediyor. Bu varyantı da size göstermek istedim. Evet arkadaşlar, diğer videomuzda da size at C üçlü devam yollan, yani üçüncü hamlede yapılan D beş hamlesine at C üç göstereceğim ve Winawer devam yolu var arkadaşlar. O gerçekten çok ciddi bir kapsamlı bir açılış. Onu iyi bilmemiz gerekiyor. Ama en azından bu iki hamleyle de bu videomuza bir giriş yapmış olduk. Eğer arkadaşlar siz de bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız e, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.